Hocam aslında ilk maçtan önce de ve sonrasında da benzer bir atmosfer oldu takım için. İki takım için de çok önemli bir maç ama rakip takım teknik direktörü öğlen basın toplantısında yine bu salonda sizin Bayern Münih maçı ile ilgili yaptığınız yorumla ilgili bir saygısızlık yorumunda bulundu tırnak içerisinde. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Çünkü ilk maç önü ve sonrasında da Kopenhag cephesinden bu tip açıklamalar gelmişti. Bir yorumunuz olur mu?
Uh, this is a similar atmosphere for uh, both of the teams. This is a very important uh, game, but in at noon uh, in this uh, saloon that we are here, uh, the opponent head coach said that uh, about your comment about the Bayern Munich games, it was uh, disrespectful. Uh, could you um, say um, there are these kind of explanations from the Copenhagen side? Uh, do you have any comment on that?
Biraz doksanlı yıllara gidiyorum bunları görünce. Aslında doksanlı yıllarda bunlar çok kullanılırdı. Takımı motive etmek için, seyirciyi motive etmek için ama e, benim Kopenhag takımına karşı herhangi bir saygısızlığım olduğunu düşünmüyorum. E, ilk maçtan sonra onların ne kadar iyi takım olduğunu ve her grupta her takımı yenebileceklerini zaten söyleyen benim. E, Bayern Münih e, tabii ki benim açıklamamda da Bayern Münih takımının özellikle oyun olarak grubu garantileyen takım olduğu için bir seviye daha altta oynadığını söyleyebilirim. Ama mesela yarın daha başka bir Bayern Münih bekliyorum. Çünkü son maçı beş bir kaybetti. E, bu maçta daha iyi oynamak zorunda. Daha iyi Bayern Münih bekliyorum ama genel olarak açıklamam e, Bayern Münih'in oyunuyla ilgili. Kopenhag'la ilgili zaten bir açıklamam olmadığı için e, bir saygısızlık ettiğimi e, düşünmüyorum ve e, çok beğendiğim, e, mücadele gücü yüksek bir takım, hep onu da söylüyorum zaten.